Haftanın son Yeşil Bülteni ile karşınızdayız sayın seyirciler. Haftayı Taksim Meydanı'yla kapatacağız. Sadece İstanbul'un değil kuşkusuz tüm Türkiye'nin merkezi Taksim Meydanı. Ee, Taksim Meydanı'nda bir proje sürüyor. Taksim Meydanı Yayalaştırma Projesi adı altında ve uzunca bir süredir büyük bir e, çile e, halini almış durumda Taksim Meydanı yayalar için. Şimdi konuyla ilgili derlediğimiz bir haberimiz var. Ardından stüdyo konuğumuzla birlikte sohbete başlayacağız.
İstanbul Taksim Meydanı'nda devam eden çalışmalar özellikle yayalar için büyük zorluk yaratıyor. Daha önce yayaların kullandığı üst geçit çalışmaların yönünün değişmesiyle iptal edilerek yaya trafiğine kapatıldı. Artık yayalar Abdülhak Hamit Caddesi'nden başlayan ve eski çiçek satıcılarının bulunduğu alana kadar uzanan beton yaya yolunu kullanacak. Tahta ve metal bariyerlerle kapatılan eski yolu kullanmak isteyen vatandaşlar uyarı levhalarıyla yeni geçide yönlendiriliyor. Günde ortalama bir buçuk milyon kişinin geçtiği Taksim'de hafta sonları bu sayı daha da artıyor. Çalışmalar nedeniyle yaya trafiğinde ciddi aksamalar yaşanan meydanda özellikle daralan yollar büyük sorun yaratıyor.
Vallahi biraz zordu. Biz de şey Azerbaycanlıyız buralara. O kadar da pek şey değil ama geldik çattık ya. <laughs> Ya ama biraz orada şey biraz dar yol. O yüzden biraz sürtüşme falan oldu ama geldik çattık, Allah'a çok şükür olsun.
Bugünlerde büyük bir kaos içinde olan Taksim Meydanı ile ilgili başlatılan düzenlemeye baştan beri karşı çıkan Taksim platformu ise Nişantaşı Beyoğlu arasındaki alanın Kültür Vadisi olarak canlandırılması, insan odaklı yaşam ve dinlenme alanı haline getirilmesi için hazırladıkları projeyi geçtiğimiz günlerde tanıttı. Proje kapsamında Taksim Meydanı'nı da içine alacak bölge, insani bir İstanbul için örnek bir alan haline getirilecek. Tümüyle yayaların öncelikli olduğu proje, Londra Greenway Eskişehir Porsuk Çayı, Seoul Cheongnyangni gibi dünyadaki başarılı uygulamalar örnek alınarak hazırlandı.
Evet sayın seyirciler, haberimizin sonunda kısaca yer verdiğimiz bu yeni ve heyecan yaratan projeyi şimdi bu projenin mimarlarından biriyle Taksim Platformu'ndan Korhan Gümüş'le konuşacağız. Korhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar.
Evet, e, gerçekten Taksim'in özellikle şu halini, şu dönemlerde yaşayan insanlar için e, çok heyecan veren bir proje. E, çünkü gerçekten yayalaşmış bir e, Taksim, hatta sadece Taksim de değil, Taksim'den Nişantaşı'na kadar uzanan bir e, yol, e, yeşiller içinde e, aynı zamanda bir kültür vadisi olarak kurgulanıyor ve tabii yaratıcı süreçte devam ediyor. Bitmiş bir proje de değil ama başlatılmış en azından ilk adım olarak çok ciddi bir proje. Detaylarını birazcık sizden dinleyebilir miyiz lütfen?
Aslında fikir ortada. Bu fikri biz keşfetmedik. <clears throat> Bu fikri aslında e, birçok uzman <clears throat> geçmişte de e, fark etmiş, görmüş. <clears throat> Buna kendince bir cevap vermeye çalışmış. Cumhuriyet tarihi boyunca hatta buna cevap verilmeye çalışılmış. Biz onu yirmi birinci yüzyıla taşıdık. Yani on dokuzuncu yüzyıldaki Pera, on dokuzuncu yüzyıl kapitalizminin dönüştürmüş olduğu, canlandırmış olduğu, daha çok piyasaya dönük bir kamusal alan. Onun üzerinde mağazalar, geçitler, pasajlar, işte şeyler. Arada bir meydan oluşmuş ama öbür tarafta elektriğin gelmesiyle birlikte modern apartmanlar kurulmuş. Elektrik tramvay çalışınca mesafe biraz daha uzamış. Şişli, Nişantaşı, Maçka. Bu yirminci yüzyılda asıl gelişmiş. Yani bin dokuz yüz yirmilerden sonra gelişmiş olan bir bölge. Şimdi bu iki bölgenin arasında kalmış olan mezarlıklar vardı eskiden biliyorsunuz. Hı hı. Bu mezarlıklar, hava gazı fabrikası, işte burada bir takım e, şeyler, bostanlar vesaire. Bu alanı aslında bir kamu alanı haline getirmeye çalışmış plancılar. Bu da ta bin dokuz yüz otuz altıda, bin dokuz yüz otuz altıda Fransa'dan gelen e, dünyanın o zaman en tanınmış e, şehir plancısı Henri Prost bu düzenlemeyi öngörmüş ve burayı kültür vadisine dönüştürmüş. Kültür ve rekreasyon. Şimdi burada işte çok amaçlı bir salon yapılmış, spor ve sergi sarayı. Buraya şehir stadı yapılmış, işte İnönü Stadyumu. Burada şehir tiyatrosu yapılmış, radyo evi yapılmış. En sonunda şey yapılmış, operası yapılmış, yani Atatürk Kültür Merkezi. Şimdi bu alan uzun bir zamandır işlevsiz aslında. Uzun bir zamandır yontuluyor. Her köşesinden birisi biraz bir şeyler çalıyor. Bir, işte orada bir spor tesisi var diyelim, Tenis Eskrim Dağcılık Kulübü. Onun yerine bir tane gökdelen yapmaya çalıştılar uzun bir süre. Onu engellemeye çalıştık biz de. İşte birisi geldi burayı otopark olarak kullanmaya başladı. Bu da İstanbul yani şeyi adına yapıldı bu. Valiliği adına falan. Böyle herkes bir köşesini kullanmaya çalışıyor. Bir köşesini çevik kuvvet işgal etti falan. E ondan sonra da burası kullanılmıyor dendi. Çünkü bağlantıları koparılmış. Araya Hilton Oteli yapılmış falan filan. Fakat bağlantıyı asıl koparan da belediye. Yani oradaki yaya bağlantıları vesaire koparmış. Onun için de bu iki semt arasında muazzam bir şey var. Ee, İstiklal Caddesi'ne milyonlarca insan geliyor. Her e, akşamüstü geliyor. Yani milyonlarca insan geliyor. Ee, Beyoğlu'ndaki özel kültür mekanlarına küçük bir tiyatro gösterisini izlemek için, belki bir yemek yemek için, belki bir kitapçıya gitmek için vesaire. Ama buraya devletin dökmüş olduğu milyarlarca dolara karşılık, burada büyük kongre salonları var, burada koskoca açık hava tiyatroları var, burada muazzam bir rekreasyon alanı var. Ee, geceleri tekinsizleşiyor, kullanılamıyor. Çünkü kullanılması için hiçbir teşvik edici unsur yok. Ama sadece güvenliği sağlamak yetmez. Biz burayı etkinlik temelli bir alana da dönüştürdük. Yani yaşayan bir yer haline getirmeyi amaçladık. Zaten ulaşım konforunu arttırmak yanında aynı zamanda da buranın yönetimini iyileştirmek. Burada bizim keşfettiğimiz şey aslında bu on dokuzuncu yüzyıldaki kamu modeliyle, yani piyasacı modelle olmuyor. yirminci yüzyıldaki tepeden inme resmi kamu modeliyle olmuyor. Dolayısıyla biz yirmi birinci yüzyılın mekanı olarak burayı ilan ettik ve bu şey için aynı zamanda da bir yönetim planı önerdik. Yönetim planı nasıl hazırlanacağına dair de bu projenin içinde muhteşem bir şey var. Yani bir plan var. O gayet güzel şeyi anlatıyor. Buradaki sorunların tespiti var ve aynı zamanda da nasıl burası kent için cazip bir nokta haline gelecek onu anlatıyor.
Evet, peki. Ee, başta da söylediğimiz gibi gerçekten katılımcılığı da ön plana çıkarması anlamında önemli bir proje olduğunu düşünüyoruz. Bir de sanıyorum birkaç farklı belediyenin de e, sürece e, farklı şekillerde katılması gibi bir e, en azından düşünce söz konusu değil mi planın içerisinde?
Tabii tabii. Büyükşehir Belediyesi'ni biz bu işte hani e, kapasite geliştirici aktör olarak tanımlıyoruz ve zaten bu projeyi e, şey artık bilmiyorum başbakana mı e, şey yapmak lazım ama biz tabii ki e, Büyükşehir Belediye Başkanı'na ilk önce bu projeyi sunacağız. Büyükşehir Belediye Başkanı ile birlikte aynı zamanda da Beyoğlu Belediyesi ile Nişantaşı, e, Şişli Belediyesi'ne de e, bu projeyi takdim edeceğiz. Ve bu proje sizin ortak e, şeyiniz olacak diyeceğiz. Ama tabii onlar bunu tek başlarına e, yapmaları imkansız. Çünkü onlar şu anda resmi tarafta kendilerini hissediyorlar. Henüz daha kamu sahasına biliyorsunuz Türkiye'de kamu yönetimleri henüz daha kamu sahasına çıkmadılar. Hala bürokratik e, şeyin içinde kendilerini tanımlıyorlar. Oysa ki kamu sahasına çıktıkları zaman görecekler ki onlar da nefes almaya başlayacak. Kadroları zenginleşecek. Sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği yapmaya başlayacaklar. Dolayısıyla burayı biz bir buluşma, kopmuş bağları yeniden onarma, yani kentin dokusunu onarma mekanı olarak adlandırıyoruz. Ancak buradaki onarılacak olan doku sadece fiziksel doku değil, yani binalar ya da yeşil alanlar değil, aynı zamanda bu kentin bugüne kadar kopmuş olan sosyal dokusunu onarmak için böyle bir kamusal alan kavramı ortaya attık.
Bu soruyu neden sordum? Yani bu farklı belediyeler, Beşiktaş Belediyesi, Şişli Belediyesi, Beyoğlu Belediyesi farklı e, ölçeklerde bu sürece katılacaklar projeniz çerçevesinde anladığım kadarıyla. Ama e, bütün böylesi projeler daha da merkezileşirken bugün artık yani bakanlık düzeyinde kentler hakkında, şehirler hakkında, ilçeler hakkında bakanlık düzeyinde karar verilirken e, böylesi merkezileşen bir karar mekanizmasına tam aksi bir şey iddia ediyorsunuz. O yüzden e, gerçekçiliği de insanı şüpheye düşürebiliyor o anlamda. Negatif bir şey söylemiyorum. Sadece yapılabilir mi? İnsan bir kuşku duyuyor.
Şimdi gidiş tersine dediğiniz doğru. Çünkü her şeye artık tepeden karar veriliyor. Hatta İstanbul'daki nereye ne yapılacağına dair <clears throat> küçücük bir şey bile olsa Ankara'dan karar veriliyor. Şimdi bu tabii e, bu, bu da şeyin son aşaması. Bugüne kadar hep böyle oldu zaten. İstanbul'un sahilleri nasıl kullanılacağına dair Ankara karar verdi. Biz onun için yeni bir kavram ortaya atıyoruz.
Kentin kendisini ispat etmesi projesi diyoruz buna. Hatta bütün projeleri bu şekilde ele alacağız. İstanbul kendisini ispat edecek. Nasıl ispat edecek? Mesela Yenikapı'daki ulaşım projesini kentselleştirerek, yani bütün kentle ilişkisini kurarak, kültürel mirasla, şeyle, bütün bu Marmaray projesi mesela. Bugüne kadar kentselleştirilmedi. Hala Ankara'nın bir projesi olarak gerçekleşiyor. Ve bu bir felakettir. Eğer bu proje kentselleştirilemezse bir felakettir. Çünkü o zaman yaşanacak hiçbir değişimi İstanbul'un yönetme şansı kalmaz ve bir deprem gibi o yaşanır ve sonuçları hiç e, istenildiği gibi olmaz. Kentin ge- kendi geleceği üstüne söz sahibi olması lazım. Onun için de kendini ispat et diyoruz biz İstanbul'a. Yani ben bu alanı yönetebilirim. Çünkü şu anda Büyükşehir Belediyesi o Taksim'deki küçücük galeriyi bile yönetemiyor. O küçücük galeriyi yönetemiyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bu kadar önemli bir metropolün, bu kadar güçlü belediyesi, bakanlıklardan daha fazla şeyi olan, bütçesi olan bir belediye, başka bir ülke büyüklüğündeki bir kent, kendi küçücük bir sanat galerisini ya da bir Cumhuriyet Galerisi diye üstüne üstüne üstlük adını da Cumhuriyet Galerisi dediği bir yere son derece güzel bir tarihi mekanı mahvetmiş. İçine la, e, laminatlar kaplamış, havasız, havalandırma yok, bilmem ne, içinde işte kapıda bir takım böyle şeyler oturuyor, zabıtalar, mabıtalar. Neymiş efendim? Burası şehrin en değerli galerisiymiş. Cumhuriyet Galerisiymiş. E tabii herkes gülüyor, gelen turistler gülüyor, vatandaş gülüyor. Yani koskoca belediye bir küçücük yeri bile yönetemiyor. Şimdi bundan bir ders çıkarmamız lazım. E, bırakalım küçücük yeri, Sütlüce'deki o devasa kongre merkezini yönetemiyor. Orayı güya yayalaştırdılar, Taksim gibi oraya da işte yayalaştıracağız dediler. Bütün bağlantılar koptu. Kendi yaptıklarının farkında değil şu anda belediye. O proje için dünyanın parası harcandı. En pahalı kültür merkezi oldu dünyanın. Öyle başladı. Ve bugün kullanılamadığı için de tamamen bir enkaza dönmüş durumda. Aynı şey şu anda Gezi'nin içinde var. O kongre merkezi diye yapılan yer, Avrupa'nın gene en büyük kongre merkezi falan diye başladı. Kullanılamıyor. yüzde doksan beş boş duruyor. Üstü de kullanılamıyor. Yani hiç olmazsa bir diyelim binalar enkaza dönüştü. Hiç olmazsa oradaki rekreasyon alanı kullansın. Kullanılamıyor. Bizim projemiz onun için ilaç gibi. Yani sizin söylediğiniz bu gelişme evet o yönde ama bu da bu gelişme o Ankara'dan her şeye karar veren yönetim burada ne olacağını bilemez. Öyle kolay değildir. Bir kültür vadisini dönüştürmek, İstanbul'da bir kültür yapısını bu şekilde yapmak mümkün değildir. Bakın Atatürk Kültür Merkezi zamanında yapılmış. Gayet güzel. Bugün biz onunla uğraştık. Doğru bir projesi yapıldı. Ee, çok iyi uzmanlar çalıştı. Ama yönetime verdik.
Yapamıyor. Yani onu yönetme kabiliyeti yok. Çünkü bu işler sivil toplumu işin içine almadan olmaz. Türkiye'de resmi toplum sivil toplumun içine giriyor. Re- resmi toplum sivil toplumun boğazını sıkıyor. Halbuki tersi olması lazım. Sivil toplumun resmi toplumun içine girmesi lazım. Çünkü bütün bu yapılan işlerde, bütün bu kararlarda onların düzenleyici olması lazım. Bağımsız insanların, bağımsız kurumların, kadın kuruluşlarının, işte gençlik kuruluşlarının, çevre kuruluşlarının tam tersine kamunun işlevlerine katkıda bulunması lazım. Şimdi Türkiye'deki bu model tamamen çağ dışı bir model. Dünyanın hiçbir yerinde artık böyle bir kamu modeli kalmadı. Bu Taksim'deki mesele de bunu çok iyi gösteriyor. Yani Taksim gezisinin yıllardır işlevsiz kalması, tamamen bir boşluk gibi görülmesi, içine otellerin yapılmaya çalışılması ve hiçbir zaman kentin beklediği faydayı sağlayamaması, geçmişte sağladı ama bugün sağlayamıyor. Mesela çok amaçlı salonu hatırlıyorum ben. Yani bugün Lütfi Kırdar denen Spor ve Sergi Sarayı geçmişte e, biz çevre kuruluşları olarak orayı kullanabiliyorduk. Orası çünkü kentin çok amaçlı salonuydu ve belediyeye aitti. Biz belediye dilekçe verdiğimiz zaman bizden <clears throat> para talep etmeden belediye buyurun burada konserinizi yapabilirsiniz diyordu. Biz orada çevre etkinliği yaptık, katı atıklar topladık, çocuklarla etkinlik yaptık, beş bin kişiyi oraya topladık. Orada bu, bu tip e, şehirle ilgili kongreler vesaireler, gösteriler olabiliyordu. Şimdi olabiliyor mu? Bugün İstanbul Bienali'nin ya da festivalin bir toplantısı için dahi orası kiralanmak zorunda çünkü artık bir şirkete ait. Başka türlü de yönetilemiyor. Şimdi bu kamu modelinde bir problem var. Çünkü bunun içinde şey yok, insan yok. Bunun içinde sadece kar var. Kar amaçlı bir kamu alanı yönetim modeli olamaz. Mutlaka içinde bir politikasının olması lazım. Bazı şeyleri teşvik etmesi lazım. Biz bunu söylüyoruz ve dünyadan örnekleri sıraladık. Bu projenin içinde öyle sadece İstanbul'a özgü bir proje değil. Dünyanın her tarafında benzer sorunlar yaşanıyor. Glasgow'dan Liverpool'a, Ruhr'dan işte şeye kadar, hatta Asya'ya kadar, e, Kore kentlerine falan, Japonya'ya kadar birçok örneği, mimarlık, şehircilik örneklerini aldık, inceledik. Bunlardan birkaç tanesini seçerek de bu projede tanıttık. Ee, en son hatta El Ezher var Kahire'deki. Hı hı. Onu da bu işin içine katmaya çalışıyoruz. Çünkü onların e, bu projeyi yapan e, Ağan Vakfı'nın Kültürel Miras Bölümü yöneticisi olan Philip Bulo'yu İstanbul'a davet ettik. Kendisine burada bir konferans verdirdik. Dolayısıyla o örnek de mesela İstanbul'a çok yakın bir örnek çünkü Kahire. El Ezher'deki başarılı uygulama burası için bir örnek olabilir. Şu anda Kahire'nin tek nefes aldığı yer. O bakımsız terk edilmiş Kahire merkezindeki Selahaddin Eyyubi surlarının olduğu müthiş e, şey, e, tarihi bir bölgenin ortasında aynı bizim buradaki gezi gibi müthiş bir kültür vadisi oluştu ve gayet güzel e, kullanılıyor şu anda. Kahireliler çok memnun. Biz İstanbulluların da eğer bu proje gerçekleşirse son derece memnun olacaklarını, semtlerin buraya nefes almak için geleceğini, hatta şehrin nefes alacağını düşünüyoruz.
Bu model, bu tarif ettiğiniz şekil gerçekten İstanbul çok büyük çapta bir dönüşümün de içinden geçerken aslında örnek bir model olma anlamı da taşıyor. Çünkü başka bir İstanbul projesi daha var, özellikle kuzeyde. Tümüyle karşı çıkılan bir proje olmasına rağmen aslında bir taraftan işlemede koyulmuş bir projeden bahsediyoruz. İşte Magnet City ve benzeri konut ve tıp merkezi gibi çeşitli yapılar planlanıyor İstanbul'un kuzeyi için.
Evet.
En azından böylesi bir model sanıyorum şehir plancılığı anlamında da bir ciddi bir anlam, örnek teşkil edecektir diye düşünüyorum. Bir şey daha sormak istiyorum. O da belki vakti değil böyle bir sorunun ama getirilen bir eleştiridir. O da şu, bir kültür vadisinden bahsediyorsunuz o bölgede.
Evet.
Özellikle sanatın ve sanat merkezlerinin bu bölgeye hapsedilip marjinalleşmesi ve sanatın gerçekten topluma, kentin diğer yer, diğer mekanlarına nüfuz edememesi gibi bir eleştiri getiriliyor. Sizin bu projenizde tam burayı bir kültür vadisine dönüştürdüğünüz zaman bu marjinalleşme daha da e, belirgin hale gelebilir mi acaba diye bir endişe belki benimki.
E, şimdi şöyle e, bakalım. E, kentin merkezine ile ilişki kurmak istiyor periferi. Sultanahmet'te mesela işte geliniyor, Ramazan şenlikleri yapılıyor. E, bakıyoruz İstiklal Caddesi'nde işte çok sayıda insan geliyor ve yığılıyor. Demek ki kentin e, merkezi aslında periferisi aynı zamanda. Yani bu temas çok güzel bir şey. Eğer tam tersine bu temas olmasa o zaman korkmamız lazım. O zaman İstanbul'un merkezinde bir avuç insan Cihangir'de, Nişantaşı'nda konforlu bir şekilde yaşarken yoksul insanlar da işte ya da şeylerde, periferide yığılmış olsalar ve hiç kentin merkeziyle temasları olmasa o zaman gerçekten ürkütücü ve çok tekinsiz bir şehirde yaşıyor olurduk. O zaman sınıfsal e, asimetrinin çok güçlü olduğu bir şehir diyebilirdik. Şimdi öyle değil. E, kentin merkeziyle aslında kentin diğer merkezleri arasında tuhaf bir e, şey var, ilişki var, iletişim var. Çünkü burada gördükleri orada da insanlar istiyorlar. Bugün mesela Cihangir'de gördüklerinizi Fatih'te de görebiliyorsunuz. Hatta Başakşehir'de de görebiliyorsunuz. Bu açıdan bakıldığında aslında bir eşitlikçi bir şeye doğru kentin gittiğini görüyoruz. Ama eğer kötü yönetiliyorsa kamu mekanları, sadece Başakşehir'de kötü yönetilmiyor. Sultanbeyli'de kötü yönetilmiyor. Taksim'in merkezinde de kötü yönetiliyor. Dolayısıyla biz burada soyut bir şey yapıyoruz. Yani diyoruz ki burada aslında Cumhuriyet'in ana fikri olarak işte yapılmış opera binası, işte yok açık hava tiyatrosu, bunlar önemli. Ama bunlar tek başına önemli değil. Bunun gibi İstanbul'da kırk tane daha kamusal merkez varsa, odak varsa bunlar birbirleriyle haberleşsin diyoruz. Zaten bu projenin ilk yapıldığı zaman nüfus İstanbul'da bir milyonun altında. Hatta yedi yüz bin lira falan düşmüş. İstanbul yarı yarıya nüfusunu kaybetmiş. Öyle bir zamanda yapılıyor bu proje.
Oysa ki şimdi İstanbul on beş milyon civarında. Dolayısıyla bu merkez, buradaki merkezin e, Avrupa'da yapıldığı gibi, Amerika'da yapıldığı gibi e, şey var. E, kentin diğer e, merkezler için bir örnek olma ihtimali var. Dolayısıyla burada bir deney, bir laboratuvar gibi burayı kullanmak lazım. Tabii ki sadece buraya yoğunlaşıp efendim buralar güzel olsun, e, işte zaten Nişantaşı halkı ve Cihangir halkı güzel şeylere layıktır. Diğer tarafları düşünmeyelim e, şey yok. Tam tersine. Buraya çok para yatırıyor belediye. Biz bu kadar büyük para yatırılmadan buradaki imkanların keşfedilmesini zaten söylüyoruz. Yani burası zaten bütün kente hizmet veriyor. Sadece Cihangirlere, sadece Nişantaşlılara değil. Buraya bütün kentin davet edildiğini görüyoruz. Hı hı. Bütün kent, e, kent merkezini kullanır. Bu çok doğaldır. Yani dünyanın her yerinde de böyledir. Dolayısıyla o zaman bu kent merkezini demokratikleştirmemiz gerekiyor. Burası sadece Nişantaşlılara ait değil, sadece Cihangirlere ait değil ama sadece şeye de ait değil, belediyenin malı da değil.
Evet.
İstediği gibi burayı kiraya veremez, istediği gibi satamaz. Dolayısıyla bir demokrasi için iyi bir platform burası.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Korhan Bey. Yayınımıza katıldınız ve bu yeni projeyi e, paylaştığınız için e, Yeşil Bülten'e.
Ben teşekkür ederim. Evet, devam edeceğiz inşallah.
Evet sayın seyirciler, e, Korhan Gümüş konuğumuzu Taksim platformundan ve Taksim Meydan düzenlemesiyle birlikte artık e, bir kaosun içine düşmüş olan Taksim ve e, Beyoğlu e, bölgesiyle ilgili e, geliştirdikleri ve üzerine çalıştıkları yeni bir projeden bahsetti bize. E, Taksim ve Beyoğlu sadece e, meydan projesi değil kuşkusuz, e, bir de emek sineması var. E, emek sinemasında bu hafta sonu, e, daha doğrusu geçtiğimiz günlerde kurulan iskele ile birlikte İskele ile birlikte, e, iskele ile birlikte yıkılması e, için çalışmalar başlatılan Emek Sineması için bir eylem yapılacak. E, Cumartesi günü saat on dokuzda Yeşilçam Sokağı'nın girişinde buluşacak. Bunu da duyurmuş olalım ve e, teşekkür ederim bizi teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Önümüzdeki hafta pazartesi günü yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.